Değil mi? Kaç tane vermesi lazım?
Ne oluyor Fatma? Ne diye buradasınız siz?
Galip Bey hepimizi işten attı Veli.
Borç senetlerini de banka işleme koymuş. Öğlene kadar ödemezsek evlerimizi alacaklarmış.
Kendi kendimize ekmeğimizden olduk. Ne yapacağız şimdi?
Ne diye ekmeğinizden oldunuz ağalar?
Aziz Bey'in atölyesine yardım ettik diye. Hepimizi Galip Bey işten çıkarmış ana.
Yetmezmiş gibi borç senetlerimizi hacize koymuş.
Gırtlağımızdan yakaladı bizi.
Hiç karartmayın yüreğinizi. Aziz atölyesini açıyor. Gider orada çalışırsınız. Hem kursağınızdan helal lokma geçer. Niye susuyorsunuz? Hele deyin.
Ana Monsieur Pierre, Aziz Bey'den izin bedeli elli altın istemiş. elli altın.
Bu gidişle Aziz Bey asla açamayacak atölyeyi.
Büyüklük ettiniz, bana yardım sözü verdiniz. Şimdi yardımınıza ihtiyacım var.
Fransızların istediği meblağ çok.
Bu para bizden çıkarsa Galip Bey'le de Delege Pierre'le de karşı karşıya kalırız.
Sizden para istemiyorum. Yardım istiyorum. Para işini ben bankayla halledeceğim. Lakin kefilim yok.
Bankayı da duyacaklar. Gizli kalmaz.
Edip Bey'le dostluğumuz malumdu. Para verirsek sıkıntı olur. Ama kefilliğimize kimse ses edemez.
Kefil olacak mısınız?
Baba evimizi alıyorlar.
Biliyorum oğlum, dur bir hele konuşalım. Beyim, bu nasıl haciz? Bu nasıl bir hacizdir? Biz nereye gidelim yahu?
Bana ne soruyorsun? Senetlerin vadesi çoktan geçmiş.
Kime soralım?
Hiç vicdanınız yok mu sizin ya? Bunca çocuk ne yapar? Nereye gideriz?
Ne bileyim ben nereye gidersiniz? Ben de bana verilen emri uyguluyorum.
Ben evimden çıkmıyorum. Gel de çıkar.
Vallahi ben de çıkmıyorum. Kimse de çıkmıyor.
Biz de çıkmıyoruz.
Kardeşim evime gideceğim.
Dur.
Allah Allah!
Senetleri zamanında ödeyeceğinize inanıyoruz.
Hiç şüpheniz olmasın.
Buyurun vezneye geçelim. Paranızı takdim edeyim ben. Aziz Bey'e elli altın ederi ödeme yapılacak.
Aziz, sana olan inancımız tamdır. İnşallah muvaffak olursun. Bizleri de zor durumda bırakmazsın.
Senetler günü gününe ödenecek. Merak etmeyin, pişman olmayacaksınız.
İnşallah.
Monsieur Artus bugün gelmedi.
Hacize gitti. Galip Bey işçilerinin senetlerini işleme koydu ya.
Mesleğimizin en hoşlanmadığım kısımları.
Buyurun.
Bir an evvel götür, Delege Pierre ödemeni yap.
Ağlayan insanlar, yalvaranlar. Neyse ki bu görev bana ait değil.
Burası daha kötü. İnsanların evlerini alıyorlar.
Hangi işçilerin evlerini alıyorlar?
Bu bilgiyi size veremeyiz.
Hangi işçiler dedim size?
Aziz, sen karışma, sakin ol.
Size soruyorum, kaç kişi, kimler, kimlerin evleri alınıyor? Tahmin ettiğim gibi.
Aziz, ne oluyorsun?
Bunlar bana yardım eden işçiler. Amcam hesap kesiyor.
Bu seni ilgilendirmez.
Borcun toplamı ne kadar?
Aziz.
Size soruyorum, ne kadar?
Aziz Bey'e meblağ söyle.
Kırk altın ederi.
Biz sana bunun için yardım etmedik.
İşçilerin senetlerini satın alıyorum.
Bu yaptığın olmadı Aziz.
O insanların evleri benim yüzümden ellerinden gitti. Onları bu şekilde ortada bırakamazdım.
Biz sana destek çıktık, sen bizim ağırlığımızı yere düşürdün. Sana mı düştü o yardımı yapmak? Ardımızdan konuşacaklar şimdi. Ağalar yapamadı, Aziz yaptı diyecekler.
Benim maksadım bu değildi.
Ağalığımızın üzerine ağalık yaptın. O vakit Pierre'e senetleri verirsin. Bizden bu kadar.
Günahtır. Bırakın insanları.
Vaktiniz doldu. Boşaltın evleri.
Ya nereye gidelim? Boşaltamıyoruz işte. Vur bizi de kurtulalım. Vur!
Mösyö Ertuğ, hacizi durduruyoruz.
Nasıl?
Senetler ödendi.
Hacizi durduruyoruz.
Hayırdır? Galip Bey insafa mı geldi?
Borçlarınız ödendi.
Kim ödedi borçlarımızı?
Borçlarınızın tamamı Aziz Payidar tarafından ödenmiştir.
Doğru mudur? Şükürler olsun ya Rabbi. Allah'a şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Aziz Bey. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beyim bugün bize yaptığın.
Estağfurullah. Sizin yardımlarınızdan dolayı oldu bunlar.
Beyim bundan gayrı sen ne dersen biz oradayız. Borcumuz borçtur, öderiz.
Borcunuz falan yok. Siz benim yanımda olun yeter.
Oluruz. Oluruz elbet.
De beyim, yine de açacaksın mı burayı?
Açacağım.
Para?
Parayı bulacağım. Burayı da açacağım. Size söz veriyorum. Hiçbiriniz işinizden olmayacaksınız.
O vakit karınca kararınca hediyemizi kabul et. Veli'nin hanımı yapmış.
Kabul ederim ama bir şartla. Sofrayı kurup beraber yiyeceğiz.
Gelin kardeşler şöyle. Sofrayı kuralım hele.
Tam evler tahliye edilirken haber geldi. Aziz Payidar işçilerin senetlerini satın almış. Biz de durdurmak zorunda kaldık.
Buraya kadar zahmet edip parayı getirdiniz. Teşekkürler.
Bonsoir, monsieur.